At muhabbeti oldu.
Şeyde şey getirdim.
Bunlar akşam aldı günleri.
Yarış atı İngiliz. Adı Ürpekli. Şu anda internetten bakarsan birincilikler falan var. Öyle sıradan bir at değil yani.
Hı hı.
Getirdim buraya. E, binmek şey, bindiğin zaman geri vitesi atmışsın gibi otomatik geri geri gidiyor. Buna güzel bir çerkeze eğri var ya, onu ayarladım. Ulan zaten yüksek. Adam <laughs> boyum yetmiyor. Onun üzerine bindim. Ya at bir geri geri gitmeye başladı. Bu dama çıktı. Yukarı dama korkuttu. Ta damdan bağırıyor.
Hani
<laughs> He, şimdi şey yapınca, öyle yapınca ben ileri mahmuzlayınca ayağa kalktı.
Ben korktum abi.
Şaha kalktı.
Ya he.
Birinci normal geri normal şeklini aldı. İkinciye gene kalkınca hep geme ben fazla asılmışım herhalde ki sırt üstü bunu yıktım yere beraber. Ama o arada ayağımı kırardı. Özenge bastığım şey kayış koptu.
He.
O taraftaki kayış kopunca ayağım boşa çıktı. Yattı yere, üstünden hiç inmedim.
ayağının altının altında kalmadı mı?
Kalmadı. Özengi kırıl şey kopunca ayağım boşa çıktı.
Kop, kayış kopmuş ya.
Üzerinden hiç şey yapma, inmedim. <laughs> Şey yaptım. Buradan aşağı bir gitme gittik ama Hanifi diyor. <laughs> Bu kesin gitti dedi. Arka tarafa gittim şeyde. Velhan tarlası. Öyle şeyde e, çayırda koşmuş, düzlerde koşmuş, alışmış ya. Suyu muyu görünce şey yapıyor, hiç ürküyor.
Ürker he.
Velhan tarlası sulanmış velhan tarlasına denk geldim. Onun içine sürdüm bunu.
He.
Vay Allah'ım, bunu bir kırbaçladım ama. Böyle ip gibi ettim ama köpürdü. <laughs> Bu şey benim çoban Ömer abi orada koyun yayıyor. Götür. Ya dedi bu ata ne oldu dedi. Dedim o aklı başına gelsin.
Anası ağladı diye.
<laughs> Öyle çok deli ata binerdim ben. Bu şeylerin, Göl Mehmetlerin zamanında şeyler vardı. Bu yarış atları vardı.
Hmm.
Biz çocukken burada şeyde aşağıda yakaladık. Alabi atları vardı. Hani, hani bizim eskiden bir de Göksu'nun burada at yarışları olurdu ya çok eskiden.
He.
Ee, hı hı.
At yarışları. Onlar şey yapmış. Bu arazide koşturup hendekten atladı da bu kasığını yardaydım atı.
Ee,
Ha, öyle ata çok çok da severdim, çok da binerdim ben.
Alak alak. Bir tane alak bir tane alak. Bazen Hanifi gelir.
Bir de dayım ta son zamanlara kadar dayımın atı olurdu ya sürekli.
ee.
O dayımın o dayımın kıratı çok meşhur yavrum.
Hem de iyi ata binerdi dayım. He, iyi güzel bir attı oğlum.
Kimin?
Dayımın.
Dayımın.
Ali Ateş, Ali Ateş.
Rahmetli.
Şimdi benim e, şeyde Hamza abi de hoşuma giden e, hangi malı beslerse iyisini beslemeyi seviyor. O, o şey he, kaliteli.
Tabii kaliteli olursa ya.
Şimdi e, tabii sakız koyununa girdi, bir <laughs> tecrübe yaşadı. Ondan da memnunum çok şükür. Ama şimdiye kadar atı, iti neyse. Gerçi atı yok da ha.
Dağıtımız yok abi.
Vallahi ben vallahi eşeğini gördüm, kusura bakma da eşeği bile at gibi maşallah.
Alacağız alacağız Hanifi.
<laughs> Onu arabanın arkasına koyup da getirdim ha. He, sıpaydı.
Allah Allah.
Toros'un arkasına koyup getir.
O kendini koyun zannediyor.
Hanifi.
He.
<laughs> Koydum.
Ne zaman alıyor ya?
Müm mümkün değil. Ha, şimdi koyunu bırak nasıl ağlamaya başlar.
İlkbahar ya. İlkbahar gel zaten.
Allah Allah.
Ancak temizlenir üstündeki pisi.
Allah mı diyor?
He.
Alacak olsak nereden alacak o atı?
Adres benim. Beni bulursan at her yerde bulun.
Adres abim.
<laughs>
Adres abim de ben zamanında dedim ki Şamil abi hey yavrum baba.
Biz anlaştık bile.
Sen yolları hazırladın ha?
İki yıldan beri ben planını yapıyorum onun.
Şeyde var bir tane Avşin e, onu da o şey attı bana, Gökhan Türkmen attı.
Hmm.
Resmini falan attı. Vallahi benim atım var dedim. O da koyuncudaymış.
He.
At.
Kaç lira diyormuş şey yani?
Vallahi dört dedi.
Ama
Ne abavı ya? Çokmuş. Dört milyar.
dört liraya koyma.
Dört bin lira ata çok.
Tam şey mi? E, taksi mi alıyorum da adam ya?
Taksi ne ya atın yanında?
<laughs> Doğru söylüyor. Doğru söyledi şimdi.
Taksi diyor. Taksi mi alıyorsun diyor.
Vallahi işte o laf kötüydü yani. <laughs> Altı ne diyor ki? Seven için öyle abi.
Abi seven için değil, bizim kültürümüzde at var bir defa ya.
E, bak hele şey normal e, Şamil Şamil
Önce bir kültürüne sahip çıkacaksın. At senin kültüründe var zaten. Sen atı niye sağa sola atıyorsun ki?
Şa, Şamil norm, normal normal şey mi?
Arabam vardı. Rahvan Rahvan.
Normal rahvan mı yoksa bir de böyle suratlı olan rahvan mı?
Bu e, tam suratlısı zaten kırk elli milyar.
Öyle mi?
Tabii öyle yok yani.
Yani ona gücü yetmez abi.
Ya bu Erzurum tarafında çok olurdu. Ben
Abi var her tarafta Adıyaman, Erzurum, Kars her yerde var. Ama iyisi çok para yani. Ha bu ne yapar? Bu otuz otuz beş yapar. Yani hız olarak Rahvan yürüyüş hızı.
Şegil'in atını gördün mü?
Kimin?
Erdoğan Gil'in.
He biliyorum, onu da biliyorum.
yirmi bin liraya mı aldılar ondan?
He.
Bu rahvanlar dört nala gitmiyor mu?
Yok, gider.
Ya bozdurursan gider de özelliğini kaybettirirsin yani.
O, ama onun özelliği yürümesi.
Olmaz. He.
Tık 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 tık.
Yürüme özelliği.
Ha?
O bak o at çok güzel.
Güzel. Bindim ben ona. iki üç kere bindim.
Ha. Alemi binemiyor da ama evde bakıyor ona.
He. E abi adam hevesli.
<laughs>
O onu dinç tutuyor. Bak benim babam geçen sene kışın burada Göksu'nda kaldık ya.
He.
Göksu'nda oturdum. Babamı köye götürmedim hiç. Kış boyunca buradan kahveye geldi, mahveye geldi. Adam bir hastalandı. Kalp çıktı. Olmayan şeylerin hepsi ortaya çıktı. Yemin ediyorum bak o köy karantinadayken köye de gizli girdirdim. Babamı karantinadayken yoksa adam ölecek. Ya artık adam ölmeye geldi. Yani ben burada götürürüm, ben burada ölürüm diyor adam. Ya adam bastonla yürüyemiyor, bastonla.
Allah
Bak köye götürdüm dinime imanıma üç gün sonra adam bastonu da attı. Çıktı aşağıda karını da attı. Toprağını da attı. Üç gün sonra.
Allah Allah.
Tabi.
Atı
Gitti ata baktı, onu yemini veriyor, suyunu veriyor, tımarını yapıyor. Onu var ya on sene gencel diyor. Gene oldu aynı Zorlu Ahmet. Hiç.
O zaman bir gün gelin ata bineyim ben de senin ata.
Gel ne zaman dersen gel.
abi ben e, bu rahvanlara biniyorum. Bir de beceremiyor ya tam. E, at eşek gibi oluyor. Biz kocaman oluyor. Bilmem şey oluyor. <laughs>
İsterse bir adam ne kadar baba yiğit olursa olsun ata binebilen adam kendini atın üstünde kaybeder.
He.
Anladın?
Ya ben e, ben ne diyeyim hacım?
Hacım. Heh. İşte sen de ben sana açıklamasını yapayım ya.
<laughs>
At, at, at çok şey. Ya bu şekilim vardı. Bizim eniştekilim vardı.
Şuraya araziye örtlemişler. Ben de çocuğum.
He.
Almaya, onu onları almaya gönderdiler. Ya bunların şey var ya, tersi var ya, çok ters olur.
Ya tabii.
Kardeş sikkeyi çıkarayım diye ben eğildim. Atı gördüm, kulaklarını kısmış. Kulaklarını kıstığını gördüm anca da bir de baktım ben havadayım. Gelip aha buradan tutup da havaya kaldırdı, iki ayağının üzerine kalktı, oradan aşağı bıraktı ben.
Kaptı.
Zalimi da öyle zalim oluyor.
Ya şimdi bizim bir at var. Çok akıllı ama. Yani ben küçüğüm daha o zaman. Bayağı küçüğüm yani aklım. Yani ata biniyorum ama küçüğüm. Şimdi babam atını anlatmaya götürecekti. Ben de okuldan geldim lan dedim atını anlatmış mı acaba dedim. Ama at o kadar akıllı bir at şimdi bak.
He.
At bazen nasıl oluyorsa tersine mi geliyor ne yapıyor? Ya gittim şimdi bu yemiyordu at da ahırda. Nallamış mı diye elimi ayağını attım ama şurama bir çarptığını biliyorum. Döşüme.
He.
Ağzıyla bir çarptı buraya. Buradaki deriyi koparttıydı zaten burayı. Beni duvara vurdu. O zaman ben de elime kürek var. Orada kürek var. Küreği elime aldım. Ya buna birkaç tane yapıştırdım ama şimdi eve çıktım gömlek yırtık. Anam diyor ne oldu? Vallahi dedim okuldan gelirken dedim. Kava... Ben daha okuldan geldim yukarı çıkmadan atın yanına gittim.
He.
Nallatmış mı diye. Nallattıysa bineceğim yani.
Şöyle.
Vallahi dedim okuldan gelirken dedim köpekler çöktü. Kavağa çıktım inerken de buram soyuldu dedim. Bir yırtıldım yırtıldım.
He.
At ısırdı bile demedim bir daha ben ata yaklaştırmazlar diye.
He.
Ya.
<laughs> Vay yalancı vay.
He. Vallahi diyorum bak. O da oldu öyle.
O demek ki nallatırken şey mi yaptılar acaba? Huylandırdılar.
Yok yemiyordu o, ben he, yemi kıskanmış birden çarptı beni bu ama deriyi koparttı yani
Yok, o yemden, yemden, yemden oluyor. O yemden oluyor.
Aha.
buradan.
Ha, ya atana gerek var.
Aha.
Adama bir püsük verirsen yetiyor.
Burada her şey var.
Hamza bir gün de bizim Remzi emmi var ya rahmetli, karşı mahallede bahçesi var onun.
Bu bizim avcı.
He.
Lise bire gidiyorum Canhat
Avcı da.
Hiçbir şekilde fare bırakmaz.
abi. Şimdi köyün çocukları hepsi oraya toplamış.
Allah Allah.
O zaman bisiklet yok.
Ee, çok akıllı.
Okuldan yayan gittim oraya kadar.
Çok avcı.
Tora bir şey yapmıyor ha.
Yok.
Remzi'nin de bir deli bir atı var, kısrak doğru bir at. Orada seyip yaylıyor elma bahçenin içinde. Çocuklar toplanmışlar. Ata binecekler cesaret edemiyorlar. Binemiyorlar, korkuyorlar.
Herkese herkese.
Neyse ben de ata bindim. Oraya vardım baktım hep bizim akranlar ya işte.
He.
Ata bindim, aşağıda şöyle kumsal yer var. Şimdi ben ata binince hepsi arkama düştü. E biz binecek, biz binecek. Şimdi ben onlar ulan sabahtan beri elinizdeydi. Niye binmediniz? Ben bindim ya.
Temel hesabı.
He. Şimdi ben de dedim ki ulan bunu delirteyim de dedim. Atı biraz cesaret arkamda gezmesinler diyorum.
He.
Kuma götürdüm iki üç kere kafasına vurdum ama başında bir şey yok. Yular mular bir şey yok.
He.
Boş. At.
Kızılderili.
At döndü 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 döndü.
<laughs>
Elma bahçesi ön tarafı. Ya ben aldı elma bahçesine doğru bir kaçtı. Şimdi ben yattım biraz ama daha doğrusu elmanın şeyi burama çarptı. Omuzum kırıldı benim buradan. Orada bayılmışım. Beni sonra eve götürmüşler bilmem. Öyle de omuzum kırıldı. Ka- şeye vurdum.
Ağacım.
Ağaca.
Şimdi Amerika'da benim bir akrabam var burada. Atları var. Atı üç metre öbür taraftan yularla tutup getiriyor. Şu şeyden, araziden. Denk geldim. Niye bilmiyorsun lan dedim Selahattin sen buna. Bilmem dedi ben. Ver dedim o atı.
<laughs> Atın üzerine bindim. Ya atın üzerine öyle bini, fazla bini falan alışkın değil ya at. At esasında fazla büyük bir at değil. Küçük yani boyu kısa bir at. Şey ben üzerine bindiydim şey oldu. Köroğlu'nun atı oldu yani. <laughs> Ha?
At biniciyi bilir bilir.
Ha? Kişniyor, ayağa şey, şahlanıyor. Taşlı tam o yolun şey, aşağıdan geldiğimiz yerde. Ya biraz bir şey o yularına asıldıydım. Düştü at. Sırt üstü düştü. Ben kaçtım üstünden. <laughs> Kafasını vurdu taşa. At kaldı orada öyle duruyor. Selahattin dedi ki babam dedi ne diyecek atı dedi öldürdün. Ölmedi bu pezevenk dedim. <laughs> Sersemlik geçiriyor.
Numara numara yapıyor yani.
Yattığı yerde geri üstüne bindim. Şey yap dedim kalktı ayağa. Aman Allah gem yok normal yular var. Aman Allah beni bir kaçırdı. Yahu şu, şu evleri şuraya. Kapı da açılmış ahırın hiç durmuyor atı durduramıyorum. Ahırın içine çorbadan. Baktım beni öldürecek. Yapıştım atın üzerine. <laughs> Ahırın içine biraz dolandık. Sonra durdum. <laughs> Ulan dedi yahu sen dedi sağlam deli misin dedim. Oğlum ata böyle binir. Yoksa dedim üç metre öbür taraftan yularla çekip adam at götürülmez ki. <laughs> Allah Allah.
Şimdi benim evdeki at var ya.
He.
Mesela acem, mesela Hanife ata binmemiş. Hani binerken tedirgin oluyor ya.
He.
Bu benim atı zor yürütür. Yani öyle alayım böyle şey yok.
Bilir, bilir yani.
Yani gevşek gevşek gider.
He.
Bilen bine de binerken vallahi durmuyor. Özengeye basana kadar durduramıyorsun yani.
He.
Ben şey yapıyor ya.
Yedim diye.
He.
He.
Yani at bilirmiş biliyor musun? Özengeye basışından biniciyi bilirmiş.
Allah.
Bir gün gelin benim.
He.
Ne eğri? Çerkez eğri mi şey mi?
Hangisini istiyorsun?
İkisi de var mı?
Ayıp ediyorsun.
Ulan o ben oğlum biz e, o eğri vermeye de keşke. Çerkez eğrini verdik.
Baba onu şeye gönderdiler ya.
Bak Hamza abi sen şimdi yazın koyun yayıyorsun değil mi?
Müze, müze gibi bir yerde yani şu anda.
He.
O kadar sporlu oluyorsun değil mi?
He.
Mesela kendini çok böyle şey on gün ata bin.
He.
O yaz boyunca yaydığın koyundan çok sporlu olun.
Aa, şey onun ayrıyeten bir hamlığı var canım onun.
Ya seni var ya seni taş gibi yapar at.
E, yapar tabii o, o ayrı bir şey.
O göbek mebek bir şey koymaz yani.
He, ayrı bir şey o.
Çubuk gibi yapar adam.
Çok şey yani e, ilk binen adam hamlanır da onda.
Bak benim babam seksen beş yaşında Hamza abi.
Hemen.
seksen beş yaşında. Yaşı yani seksen beşten de fazla diyor de seksen beş diyorum ben.
Allah hayırlı
Allah uzun ömür
He.
ömür versin.
versin.
Amin.
Bak giderken bak daha fiziğinde var ya en ufak bozulma yok adamın. Aynı. Şey aynı yani.
Dümdüz, dümdüz.
Dümdüz adam.
<laughs>
Ama adam diyor ben diyor ata borçluyum diyor yani bunu. Ata çok bindiğinden yani var ya at sporu bambaşka bir spor aslında.
Doğru, doğrudur. Do doğrudur.
Yani şimdi ben köpeğe meraklıyım da benim asıl hobim at yani.
Hmm. Doğrudur ha. Ben atı ben de severim. Çok severim.
Ha bu karda çıkartıp biniyor biz geziyoruz ya.
Ha, doğrudur. Ya yer şey bir de yaş ilerleyince yani şimdi orada görüyorum bu yanımda şimdi bu sene fazla bir şeyim olmadı. Bu gittiği zaman sen düşün oradaki şeyi benim yemlememi düşün. Emdirmemi düşün işte.
Ha, Allah'tan onların içinde yani bir tane orada emdirdiğim kuzu var. Bir tane de burada emdirdiğim kuzu var o kadar malın içinde.
Yoksa analarını biliyorlar.
He. Yoksa benim perişanlığımı sen gör. Yani ona zaman ayırıp ona bakıp şey yaptığı zaman iyi bakacaksın.
Sen atı seviyor musun?
He. Ata iyi bakacaksın şey yaptığı zaman.
Atı seviyor musun sen?
He, severim ben onu.
Atı seviyorsan alırsın. Senin sağlığın içinde iyi. Bak vallahi diyorum ha. Seni genç etmezse gel yanıma.
Ya abi yanında götürsün hem yayılsın, çok yorulursa binsin üstüne ne olur ki?
Yanında koyundan götüremez atı. At, at, at uymaz koyuna.
Ya olmaz. Koyundan at olmaz.
Uymaz mı
Yok.
Yok.
Şamil abi?
Olmaz.
Ata bakan,
At ayrı bir şey.
At ayrı bir olay.
e, at onun şeyi ayrı.
Hobi değil mi?
Hani yok, bilgim yok zaten bu konu
Yok.
Şimdi mesela şu havada alacaksın Toro'yu yanına mesela, tamam mı?
hakkında Şamil abi.
Veya kara olanı şuradan gideceksin şeye Aslan Bey çiftliğine kadar he.
Yavaş yavaş değil mi abi? Vesaire.
Oradan gideceksin, geri geleceksin.
Abi ben şimdi şu dağa rahat çıkarım atla.
Şu dağ.
Vallahi çıkarım. Benim evdeki atlan oraya hiç
Ya daim buradan giderdi yaylaya.
çıkarım. Çok çok.
Şeyde şura var ya, şurada şöyle gider, şöyle döner, dölek yer var biliyor musun?
Kimin yanında?
Oradan da şu uçtan şöylesine yer var.
Aykırı gidecek.
Oradan da böyle gider. Yer buradan giderdi. Yaylaya atla he.
Aykırı giden çıkan oraya.
Aykırı derken?
Ya, yan.
Yani böyle giden, böyle giden,
Ha sağ sollu çapraz.
Aykırı derken yan.
Çat
he, yani
Yan.
çat.
Dik değil ha.
aykırı giden yani. Giden yani.
Tam dik değil de.
Ne istiyorsun?
Dik gidemem canım, dik gitme.
Evet, yok. Şu, bizim bura çok berbat yani.
Dik dik taşlık bir de biliyor musun?
He. Zaten o tarafa geçtiğin zaman oradan aşağı yaylaya benim olduğum yere yol var zaten. Devam.
Ya zaten ha şuraya çıktı mı tamam ha.
He. Oradan düz bir yer var.
Ha şu sırta çıktı mı tamam.
Ondan sonra gidiyor.
Arkadaşlar şimdi e,
Bir püslüğümüz eksiydi, o da oldu.
e, şimdi Şa <laughs> Şamil Yayla'ya çıkışını çekeceğiz bir dahaki videoda. <laughs>
<laughs> Attan çıkışını.
E, şu tepeyi nasıl çıkacak merak ediyorum.
He.
Arkadaşlar bizden bu kadar. Görüşmek dileğiyle.
Yani ben atıyorum mu diyorsun sen?
He?
Atıyor mu zannediyorsun?
Herhalde atıyor.
<laughs>
Bana bakma Cömert, hiç atan adama benziyor mu? <laughs>
Yok, Şamil abim sağlamdır.
İyi atar iyi.
Yok, o yok yok yok.
Sağlam atıyor diyor.
Sağlam atmaz.
Hani bir oğlum
Dediğini de yapar.
Ulan var ya bir yerde inmem bile onun üstüne.
bak hele lan bu sohbetimize bir akordeon çalmadın oğlum.
Sözünün eri adam Şamil abi.
He vallahi.
Ee,
Getir de çal lan bir tane akordeon.
Getir de bir vınını koçalak.
Hadi kapanış ondan yapak.
<laughs> Bak.
Şimdi e, Hanefi kardeşimiz bize e, bir akordeon çalacak. Hamza abi neyi çalsın?
Ağlayan kafaya çalsın kardeş.
Ağlayan kafa.
<laughs> Seviyorum abi.
Onu seviyorsun herhalde değil mi?
<laughs> O, onu en sevdiğim şey o.
Çok çaldırıyor herhalde sana değil mi?
Dinlen, dinleniyorum o zaman ben yani.
Arkadaşlar şey e, Hamza abinin oğlu adam canı sıkıldıkça ağlayan kafayı çaldırıyor <laughs> oğlu.
Hadi oğlum hadi çal da bir dinle lan.
Dinleyelim o zaman.
Eline sağlık.
Eline sağlık. Bizim Dağıstan'da yazmış bunu. Bu şey yapmış. O bizim çalgımızda Çerkez e, şeyinde çalıyorsun. Sen onu bizimkilerin şeyini niye çalmıyorsun diyor. <laughs> Bunu, bunu.
Tandır, Tandır'ın videosunu çekmiş.
Şey, tamburu göndermiş.
Tandır bulmuş. Tandır'ı.
He.
Onu çekmiş.
Sen Çer Çerkez şeylerini neyi çalıyor?
Bundan çal falan demiş. Ben de hediye gönder çalayım dedim. <laughs>
Oldu da biz mi çalmadık değil
Dağıstan'dan,
E oldu da biz mi
mi?
Dağıstan'dan şey yapmış.
çalmadık bulamıyor dedim, ondan dedim burada biz dedim.
Arkadaşlar biz eee, Hamza abinin oradaydık. Allah razı olsun, her zaman gibi güler yüzünü esirgemedi, misafirperverliğini esirgemedi bizden. Eee, çok güzel bir vakit geçirdik. Şamil kardeşimizle beraber geldik. Eee, umarım e, beğenmişsinizdir. Bu arada Hanefi kardeşimin de eline sağlık. Bizim Kafkas yöresinin e, varkafa derler. Yani e, yavaş bir dans, bir de hızlı dansı var. Bir arada bir hızlı dansı şey, şey yaparsın.
Tabii ki abi bir ara yapalım.
<laughs> Ee, arkadaşlar görüşmek dileğiyle bizden bu kadar. Kalın sağlıcakla.
Bir de Venemi'yi çal da Venemi'yi.
He?
Orada başını yere koydu dinliyor. Uykusunu getirdi adamın ya.
Orayı çeker ayağını.